Pandemi sürecinde Türkiye sizce nasıl bir sınav verdi ya da nasıl bir sınav veriyor?
Yani biraz ekonomik müdafakarlıklar yapıldı fakat yine de yavaş yavaş toparlamış bulunmaktayız.
Devletin sunduğu dijital hizmetleri nasıl değerlendiriyorsunuz? E-Nabız, E-Devlet gibi uygulamalar.
Yani randevularımı alabiliyorum en rahat şekilde. Bir hafta sonrasını verebiliyor olmasına rağmen yine de alabiliyorum. Çünkü e, hasta olan akrabalarım gidemiyordu. Ben gidebiliyorum o, o e-nabız falan sayesinde. E, sigortamı falan kontrol edebiliyorum her türlü şekilde. Sonra alacağım randevuları iyice kontrol edebiliyorum. Kimin tarafından yapılacağını falan.
Yerli aşımız Turkovac onay aldı biliyorsunuz. Seri üretime başlandı. Dünyada da kendi aşısını üreten dokuz ülkeden biriyiz. Bu durumu nasıl yorumluyorsun?
Yani Turkovac henüz e, başarıları belli değil ama başarılı olacağını düşünüyorum. Çünkü bakanlarımıza falan güvenmekteyim. Ondan dolayı yakın zamanda Turkovac aşısı olmayı da düşünüyorum.
Koronavirüsle gündeme gelen sağlık alanındaki altyapı yatırımlarını yeterli görüyor musunuz?
Evet, görüyorum. E, hep hastaneleri görüyorum. Virüs testleri bedava falan yapıyorlar. Ondan dolayı ben bir, birkaç kere gidip oldum test.